Tuna Kamhi TV izleyeceğiniz yayını sunar.
Tekrar merhaba herkese. Geçen hafta mitolojiye giriş yapmıştık ve Tanrılar Tanrısı Zeus'la ilgili bilgileri aktarmıştım. Tabii Zeus olarak baktığımızda önemli bir faktör ama bunu insan hayatına indirgediğimizde bizim açımızdan ortaya çok büyük problemler çıkıyor. Bu tabii işin içine ensest ilişkileri de sokabilirsiniz. İnanılmaz bir aldatılma figürü de ortaya çıkabilir. Yani kadınlar açısından bir erkeğin aldatmasını sanki çok doğal bir durummuş gibi ortaya atılmasını da gördük Zeus'la beraber. Ve tabii Zeus'un bir de her ne kadar çok şey yapılmasa da, hani çok gündeme getirilmese de bir erkekle de birlikteliği, işte Ganimede'yle olan bir birlikteliği de onun işte kendi içki dağıtan kişi olarak ortaya çıkmasıyla ilgili bir durumda gündeme geldi. Bunun toplum hayatına yansıması olarak ne düşünürsek aslında günümüzde maalesef buna çok çok dip dibe bir olay var karşımızda. Bu gücün artmasıyla beraber kişideki, ister erkek olsun ister kadın olsun, aslında burada tabii Zeus olunca çok erkek bazlı bir konu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla günümüzde bakıldığında işte kendini hoca olarak addeden bir sürü kişinin, yani bu daha dini açıdan bunu söylemek lazım. Dini şeyde özellikle belli işte tarikatçılık, tarikat liderlerinin veya bugün daha da yukarıya çıkalım, yani sistem yöneticileri, ister devlet olsun ister başka şey olsun, ne olursa olsun, buradaki güç kavramı arttıkça bazı kişilerin, tabii bu hani bizim gördüğümüz kadarıyla sanki bu kişiye yakın olmak, bu kişiyle birlikte olmak gibi bir kavramın onları koruyacağı gibi belli bir kutsallık altında yer alacaklarını gibi bir düşünce oluşuyor. Ve bu günümüzde dediğim gibi Türkiye'de özellikle, tabii Türkiye açısından konuşursak çok görüyoruz. Yani birisi çıkıp diyor ki ben yeter ki istesin onun hareminde yer alabilirim diyor. Şimdi bu düşünce hani Zeus'a baktığımızda son derece normal gibi görünüyor. Ve bunu destekleyen şeyler de var, aileler de var. Bir o kadar da yani aslında aklı başında olan kişiler için tabii ki bu pek mümkün değil ama gerçekten belli bir din kavramı altında olmaya başladığından itibaren bunun gerçekten bir kutsallık olduğuna inanan bir toplum var. Burada dini ayırmıyorum. Hangisi olursa olsun fark etmiyor ama güç artmaya başladığında, işin altında bir sanki korumacı bir faktör devreye girdiğinde bir kadının yeter ki ben onun şeyi altında olayım, onun yanında olayım gibi bir düşünce kendini gösteriyor ve hani burada eğer evli bile olsa kadının bir eşi, bir ailesi bile olsa böyle bir sistemin altında yer almak onun için son derece kutsal bir durummuş gibi görünüyor. Dolayısıyla Zeus'un kavramı kaldı ki Yunan mitolojisinde daha geriye gittiğimizde Roma'ya döndüğümüzde de Roma'da da gerçekten bunu görüyoruz. Yani bu bir her ne kadar mitoloji gibi tabii konu burada mitoloji ama mitoloji sonuçta toplumun bir yansıması olarak veya kafasında kurduğu bir düzen olarak düşünürsek ortaya çıkan şey inanılmaz bir şey, inanılmaz bir iç içe geçen toplum problemi olarak düşünebiliriz bugünkü gözümüzde. Şimdi gelelim Hera. Hera ile başladık. Zeus tabii tanrısallığı anlatıyordu. Şimdi yavaş yavaş bir aşağı iniyoruz. Yani Zeus'un bütün kanatları altında olan herkes sırayla geliyor. Özellikle birinci şeyimiz Hera. Zeus'un kız kardeşi olan ve karısı olan Hera. Alın size burada bir problem bugün için. Yani düşünsenize bir kişi kız kardeşiyle bugün evlendiği zaman ne olur onu düşünün. Ha, belki bunu kabul eden toplumlar var ama geriye doğru gittiğimizde Roma'da bunu zaten görüyoruz. Roma'da. Yani bu nedir? Roma tarihine bakarsanız en ünlü kumandanlarından bir tanesi, yani yöneticilerinden bir tanesi Commodus olarak geçen, hatta bakabilirsiniz onunla ilgili pek çok şey var Commodus'la ilgili ve Commodus'a baktığınızda kız kardeşiyle evlenmeye çalışan bir Roma kralı olarak geçiyor Commodus. Yani babasını öldürüyor, yerine geçiyor. Bunu tarihsel süreçte de görebilirsiniz. Sonra çocuğu olmuyor, sonra gidiyor bir sevgili buluyor ve sonra olay öyle gidiyor, devam ediyor ve sonra öldürülüyor. Yani Roma'da iç içe geçen bir sürü ilişkiler. Şimdi kız kardeşi ve karısı olan Hera dediğimizde işte Olimposlu tanrıçaların en büyüğü. Ve Roma mitolojisindeki Juno, bakın. Juno için ne söyleriz? Burada astrolojiyle ilgilenenler vardır. Juno için kısa bir tarif rica edeyim. Juno'nun tarifi.
Ruhani eş ilişkilerde hani gibi.
Yani ikili eş, ikili ilişkilerdeki ruhani eş olarak tanımlıyoruz şeyi.
Evet.
Böyle bir şeyimiz var, yaklaşımımız var. Tabii ki bunu böyle olmasının sebebi muhtemelen Hera'nın yani şeyde de Yunan mitolojisindeki Hera'nın genel yapısı ve günümüze aktardığı konumuyla da bağlantılı olduğunu düşünebiliriz. Şimdi tabii ki Juno dediğimizde veya Hera dediğimizde Hera Homeros destanlarında inek gözlü, ak kollu, altın tahtlı sıfatlarla anılan bir tanrıça olarak geçiyor. Ve dediğim gibi konu burada her zaman bir kadın faktörü. Ve Zeus'un gerçekten usulüne uygun bir düğünle evlendiği üç tanrıçadan bir tanesi. Yani Hera aslında Heiros Gamos gibi bir tanım var burada. Kutsal evlilik anlamına geliyor. Bu şekilde evleniyor ve birlikte oluyor. Böyle bir süreç başlıyor.